Noel Baba gerçek olsaydı ondan ne isterdiniz?
Açıkçası ben kızağını isterdim. Burada gezerdik değişik. Fiyakalı olurdu ha.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Noel Baba gerçek olsaydı ondan ne isterdim? Dünya barışı.
Siz ne isterdiniz?
Ben mezun olmayı isterdim.
Tüm sınavları kaldırmasını isterdim.
İstediğim zaman istediğim yerde olmayı isterdim.
Noel Baba gerçek olsaydı ondan ne isterdiniz?
Noel Baba'dan ne isterdim? Vallahi Ibiza'da bir tatil isterdim ya.
Aynen ya, şu an güneşlenmeyi isterdim.
Noel Baba gerçek olsaydı kızını.
Yurt dışında bir tatil isterdim herhalde.
Sanırım biletlerimi satmak isterdim. Ticaretten geçmek isterdim.
Ne isterdim? Şu an parfüme ihtiyacım var. Parfüm isterim.
Noel Baba gerçek olsaydı ondan ne isterdiniz?
Ondan Adriana Lima'yı isterdim.
Şu an vallahi yeni bir araba isterdim. Arabayı değiştirmek istiyorum. O yani.
Alkolden ehliyetimi aldılar. Ehliyeti geri isterdim ben de.
Hiç gerçek olduğunu düşünmediğim için bu sorunun cevabını da düşünmedim.
Büyük ihtimalle Gediz'de okumayı isterdim.
Noel Baba gerçek olsa ondan bacadan değil de kapıdan gelmesini isterdim herhalde.
Fenerbahçe Avrupa Kupası'nı getirmesini isterdim.
Karavan versin bana, uzaklaşayım, gideyim. Böyle gezeyim, diğer diğer gezeyim. Öyle, onu isterdim.
Okuldan kurtulmak, zengin koca isterdim. Okumaktan sıkıldım.
Noel Baba gerçek olsaydı ondan ne isterdiniz?
Yüksek notları.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Gediz'in merkezi bir yere taşınmasını isterdim.
I would like to see my sister. <laughs> Thank you.
Gerçek olsaydı bu üniversitenin bir an önce bitmesi için bir şeyler yapmasını isterdim herhalde.
Noel Baba gerçek olsaydı sanırım benim yerime maketleri yapacak bir kopyamı isterdim.
Noel Baba gerçek olsaydı herhalde final haftasını ortadan kaldırmasını isterdim.
Gayet kolay bunun cevabı. Çok para isterdim.
Noel Baba gerçek olsaydı ondan ne isterdin?
Noel Baba gerçek olsaydı ondan ne isterdim? Bir şeyin gerçek olmasını istemem için Noel Baba'ya gerek yok. Çünkü istediğim zaman veren onu muktedir başkaları var yani. Yani Noel Baba'ya gerek yok.
Valla çocukluk hayalim herhalde ondan geyikleri bir tur isterdim. <laughs> Yani büyük ihtimalle isteyeceğim şey geyikleri olurdu.
Araba. Ayakkabı kutusu.
Oh, <laughs> güzel bir soru. Gerçek olsaydı ne isterdim? Öncelikle bir araba isterdim. Bu yoldan artık çok sıkıldım çünkü.
Plan çözümlemesi yapmasını isterdim.
Sağlık sadece. Çok klişe mi oldu? <laughs> Sadece sağlık isterdim.
Vallahi herhalde bir araba isterdim. Spor araba isterdim. Başka ne isteyeceğim? Bilmiyorum ne isterdim yani. Hiçbir şey ister miydim ya.
Bir şey istemiyorsunuz yani.
Yok aslında ihtiyacım olan her şeye sahip olduğunu düşünüyorum.
Çocuklara daha çok yardım edebilmek için yardım isterdim.
Mutlu Hoca'dan geçmek isterdik.